Aracımız iki bin on üç model Ford Focus TrendX, e, Uğur Bey'in aracı. Aracımızda gizli özellik aktivasyonları ve Bluetooth modül montajı yaptık. E, hem telefon görüşmesi yapma özelliğine sahip, aynı zamanda her türlü medya sesini dinlememize sağlayan. Şu anda YouTube üzerinden şöyle göründüğü üzere en ufak bir cızırtı dahi olmayan, e, orijinal ses kalitesinde, e, Bluetooth modül montajımızı yaptık. Mikrofonumuzu yerleştirdik. Uğur Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Aracımız iki bin on üç model Ford Focus, e, TrendX paket. Uğur Bey'in aracı. Aracımızda gizli özellik aktivasyonları yaptık. Özelliklerden bir tanesi alarm. E, kapılarımız kilitliyken herhangi bir şekilde kapılar içeriden açıldığında cam kırılması veya farklı nedenler. Aracımızda korna alarm verecek göründüğü üzere. Sadece açma tuşundan, e, biz bunu aktif hale getirebileceğiz, kapatacağız. Kumandadan cam açma kapama sürelerimiz altı saniyeden iki saniyeye düştü. Şöyle göstereceğim. Şu anda açma tuşumuz camlarımızı açtı. Kapatmaya bastık. Camlarımızı kapattı. Maksimum iki saniyelik, e, bir zaman dilimine getirdik. Aracımızda başka ne yaptık? Görünen ekran dijital hız kadranımız. E, yan taraftaki kadranımızın gösterdiği sürat artık bilgisayar, yol bilgisayar ekrandaki dijital hız saatimize de gelecek. İki yol bilgisayar ekledik aracımıza. Önceden bir taneydi, biz iki tane yaptık bunu. Farklı değerleri hafızasında tutma özelliği var. Ee, yokuş kalkış desteğimizi getirdik. Lastik basınç uyarı sistemimizi devreye getirdik. E S P Spor Mod aktif hale getirdik. Ee, daha başka ne yaptık aracımızda? Alarm gördüğünüz şekilde, e, alarm özelliğimizi aktif hale getirdik. Aracımızda S T logo göründüğü şekilde açılış ve kapanışta özelliğimizi aktif hale getirdik. Ön cam sileceği damlacık silme modunu aktif hale getirdik. Cam sileceğini kendimiz fiskiyemize su verdiğimizde cam yüzeyindeki suları temizliyor. Daha sonra akan damlacıklar için sileceğimiz bir kez daha çalışıyor. Ee, Uğur Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Merkezimiz Ankara'da. Konya, Kayseri ve Mardin olaraktan hizmet vermekteyiz.